Efendim, Allah rahmet eylesin. Bugün İsmail Bey Gaspıralı'nın ölümünün yüzüncü yılı dolayısıyla Şehzadebaşı Camii'nde onun e, yakmış olduğu meşalenin arkasında yürüyen dilde birlik, işte birlik, fikirde birlik idealiyle yanıp tutuşan gençlik olarak burada toplandık ve onu yad ettik. Allah ona rahmet eylesin. İsmail Gaspıralı bütün fikirleriyle, aktivitesiyle, en önemlisi de eğitim ve öğretimdeki yenileşme hareketiyle birlikte Türkiye'yi en çok etkileyen bir şahsiyettir. Ben e, şu tezi savunuyorum. Eğer İsmail Gaspıralı'nın eğitim ve öğretimdeki yenilenme ve yenilenme hareketi olmasaydı, ideali olmasaydı, pratiği ve uygulaması olmasaydı bin dokuz yüz elli bir yılında Türkiye'de İmam Hatip Okulları açılmazdı. İmam Hatip Okulları tamamen İsmail Gaspıralı'nın idealinin ve pratiğinin sonucudur, ideolojisinin sonucudur, yenileşme hareketinin sonucudur ve o öldükten sonra İmam Hatip Okulu'ndan çıkan nesil, gençlik, bütün İslam aleminde, Türk dünyasında onun ideali doğrultusunda, aşkı ve sevdası doğrultusunda o yenilenmeyi, dilde birliği, işte birliği, fikirde birliği temin edecektir inşallah ve Türkiye'nin de yüzünü artacaktır. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de tarihi şahsiyetine uygun bir şekilde yoluna devam etmesine sebep olacaktır, medar olacaktır, önce olacaktır. Ben bu duygu ve düşüncelerle ona tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Allah ona rahmet eylesin, gani gani rahmet eylesin. İnşallah bizler onu sevenler, onun ideolojisini ve üslubunu, tarzını benimseyen, e, fikirde birlikçi, işte birlikçi, düşüncede birlikçi, idealist gençlik inşallah hem Türkiye'yi abat edecek ve hem de Türk dünyasını tekrar dirilmesi yolunda büyük bir aktiviteyi ortaya koyacaktır. Allah ona ve bütün geçmişlerimize rahmet eylesin.